Benimle odaya gel. Sana her şeyi anlatayım hadi.
Neden odada? Olayı burada aydınlatalım. Bu evin kurallarını bozanı cezalandırayım ki bir daha diğerlerine ders olsun. Söyleyin. Bu eve balığı kim getirdi? Yoksa bu evde herkes sağır ve dilsiz mi? Konuşun!
Babacığım, tamam babacığım, sen sakin ol. Lütfen sinirlerine hakim ol. Bu sinir kalbine iyi gelmez. Lütfen sakin ol. Baba, bu hatayı Shorvori yaptı. Ama bir hataydı babacığım bu. İnan bir hataydı.
Shorvori.
İmkansız. Shorvori bunu yapmış olamaz.
Ah, umarım doğrudur ama hepimiz gördük. Annem ve Indu da Shorvori'nin yaptığı bu hatayı gördüler baba. Baba, onun adına senden ben özür diliyorum. Onu affet lütfen. Bunu çocukluğundan beri yiyormuş. Hamile olduğu için canı çekmiş. O çok masum. Hamile kadınların canı sevdikleri şeyi çeker babacığım. İnan bana bu yalan değil. Bengal kaplanı Gujarat ineğine dönüşemez değil mi? Ben de bunlardan hoşlanmıyorum ama olsun. Bhanushali ailesi bu Bengalli gelini kabul ettiğinde sevdiği ve sevmediği şeylerle, hatalarıyla kabul etti, öyle değil mi babacığım? Baba lütfen, boş ver sen üzülme. Lütfen babacığım, benim hatırım için. Bu bir hata sadece. Ama bizim aramızda kalsın bu. Biz aile içinde halledebiliriz. Baba benim hatırım için lütfen.
Yani benim tuhaf kız kardeşimi de kabul ettiği gibi mi? Shorvori evlenip bu eve geldiğinden beri balık yemeyi bıraktı. Ama sanırım sen yemeye başladın.
Ha? Anne ne demek istiyorsun?
Demek istediğim şu. Shorvori değil de sen bir balık lokantasından balık sipariş ettin. Bak, faturası işte burada.
Üzerinde kimin tarafından sipariş edildiği ve numarası da yazıyor.
Bak Hindu, kız kardeşim. Yok yok, ablam, sen gelinini kurtarmak için beni suçluyorsun. Ama bu çok kötü bir şey. Baba, lütfen, bu doğru değil. Baba, bence benim adıma senin kredi kartınla sipariş vermiş. Bunu ben yapmadım. Senin kartını nasıl kullanabilir ki? Ben buna inanamıyorum doğrusu.
Ama bu fatura senin kredi kartınla ödenmiş. İşte burada yazdığını gördün. Tamam, Shorvori senin adına sipariş vermiş ve senin numaranı kullanmış olabilir ama senin kredi kartını nasıl kullandı? Ha? Puşpa, kutuyu temizleyip boşaltmış. Shorvori'nin odasını temizlemelerini söyledin ama senin odandaki çöp kutusunu boşaltmayı unuttun. Bu makbuz ve faturayı oradan buldum.
Poyni.
Tamam babacığım. <laughs> Doğru ortaya çıksın diye yaptım. Shorvori balığı yiyip faturasını yok ettiği için. Gerçeği ailenin gözüne sermek için yaptım bu oyunu babacığım. Başka da bir niyetim yoktu. İnan bana baba. Bütün bunları ben biliyordum. Ve sana kanıtlamam gerekiyordu. İşte her şeyi bunun için yaptım babacığım. Lütfen beni affet. Anne, anne, anne bak. Sana gösterdiğim fotoğrafı hatırla. Ha, bak, balık restoranının önünde çekilen fotoğrafı gördün değil mi? İşte bu. Hindu sen de gördün öyle değil mi? Babacığım, babacığım yalan söylemiyorum. Bak, Shorvori fotoğraflarda balık restoranının yanında duruyor. Şunu gördün mü? Bak baba. Tamam. Çok üstüme geldiniz ama söyleyin. Shorvori balık restoranının önünde ne yapıyor acaba? Söyleyin bana. Orada ne işi vardı onun?
Shorvori balık restoranına gitmedi. Shorvori bebek sağlığı merkezine gitti.
Bir dakika. Shorvori neden oraya gitsin ki? O zaten hamile. Sadece çocuğu olmayan kadınlar oraya gider. Bildiğim kadarıyla Shorvori'nin böyle bir sorunu yok. Yanılıyor muyum?
Tüm bunlar nedir Indu? Hiçbir şey söylemeyecek misin?
Onu oraya ben çağırdım. Yarın bizim sevgili Pony'mizin doğum günü var ya hani. Ona bir sürpriz yapmayı düşündük. Bakın. Eski bir fotoğrafa kolaj yaptık. Bakın.
Bana doğum günü sürprizi. Çok teşekkür ederim.
Pony, senin şüphe doğurma alışkanlığın çok kötü. Sürprizleri şoka çeviriyorsun.
Poyni, biliyorsun senin yüzünden Shorvori'den şüphelendik. Ve onu çok azarladık. Ama o her şeyi sessizce dinledi. Çünkü yengesinin doğum günü sürprizi ortaya çıksın istemedi. Biz sana nasıl inandık?
Poyni, bugün çok büyük bir olay çıkarttın sen. Bunun karşılığı olacak. Bunu sakın aklından çıkarma.
Tanrım beni affet. Lütfen beni affet. Lütfen affet beni. Calpa, aileni görmek için çok acele ettin ve beni beklemedin ha? Akıllara zarar büyük bir giriş yapardık seninle. Ne oldu? Yüzlerden anlaşıldığına göre Poyni yaptığı şeyle o akıllara zarar olayı kaçırmış. Ne kaçırdım söyleyin bana hadi. Merak ediyorum. Ben siz ne yaptınız?
Ah hayır Barat Kumar. Hiçbir şey kaçırmadın sen. Poyni'nin doğum günü yarın ve asıl olay yarın olacak. <laughs> Sen sakın üzülme. Tamam mı Poyni?
Ha, ah, <laughs> tamam.
Tamam, olay akıllara durgunluk vermeli.
Ah, yani güvende değilim. Tanrım herkese yardım edersin. Yarın bana dersimi verecekler. Doğduğum ve öldüğüm günüm birlikte kutlanacak. Tanrım beni sen koru. Sana güveniyorum. Sana inanıyorum Tanrım.
Shorvori senden gerçekten özür dilerim. Bugün evde yanında olamadım. Poyni yenge adına senden özür dilerim.
Sen neredeysen bu benimle olmandan daha önemliydi, öyle mi yani? Ve bir şey daha. Poyni yengenin sözleri inan beni hiç etkilemedi. Hatta kimse onun sözlerine hiç inanmadı. Tanrı'ya şükür ki Pony yengenin yanlış anlaması bizi bu durumdan kurtardı Parth. Bugün gerçek ortaya çıkar düşüncesi beni gerçekten çok korkutuyordu ama neyse ki bir şey olmadı. Önce Pony yenge yanlış anladı, sonra Jalpa yenge bizi gerçeğin ortaya çıkmasından kurtardı. En azından Jalpa yenge gerçeği biliyor. Ona yalan söylememize hiç gerek yok.
Annemin de bizim tarafta olduğunu ve senin için ailenin karşısında olduğunu öğrenince gerçekten ne kadar rahatladığımı bilemezsin. İnan bana.
Geç oldu ama bizim için her şey iyiye gidiyor. Gönüllü anne geldiğinde daha da iyi olacak. Değil mi?
Kesinlikle.
Bugün onunla sözleşmeyi imzaladınız mı? Bana bir şey söylemedin.
Yarın sabah imzalanacak.
Yarın sabah imzalanacak ne demek? Parth, biliyorsun ki sadece 22 günümüz kaldı. Acele etmeliyiz. Ha?
Evet, biliyorum. 22 gün yeterli, sen merak etme. Tamam mı? Yarın onunla mutlaka konuşacağım ben.
Aa. Gece onun ismini alıyorsun ve sabah da görmeye gidiyorsun, öyle mi? Hı?
Tabii beni tatlı gülüşlü kıvırcık saçlı bir kızla görmen senin için rahatlık olurdu. Düşünsene böyle çok tatlı bir kız. Sen de utanıyorsun ama beni de yalnız bırakmamış olurdun ha? Hey!
Gösteririm sana.
Shorvori dur!
Utan kendinden.
Dur, dur! Dur, ne yapıyorsun?
Bunu nasıl yaparsın? Utan kendinden.
Shorvori dur!
Çok kötüsün.
Sen aptalsın. Ben doğacak çocuğumuzdan bahsediyorum burada. Ne diyorsun sen ha? Şapşal.
Poyni nerede? Bu saatte odasından çıkmış olurdu.
Bugünkü hatasından dolayı belki de korkuyordur.
Ne korkusu Indu? Korkacak ne var? Ben buradayım. Annem ve sen de buradasın ve hepimiz onu seviyoruz, öyle değil mi? Bu durumda korkacak ne var? Böyle korkmanı hiç anlamıyorum doğrusu.
Kesinlikle haklısın baba. Ve bugün onun doğum günü. Doğum günü hediyesi olarak dün yaptığı hatasından dolayı lütfen onu affedin.
Bu evin sahibi olarak benim görevim tabii ki herkese eşit davranmak ve öyle davranacağım. O Shorvori'ye yanlış yaptı. Ben eğer birini affedersem başkaları da hata yapınca aynı davranışı bekler. Burası benim evim. Buna asla izin vermem ben. O zaman benim olmaktan çıkar burası. Boş veremem buna. Ayrıca cezaya da katlanmak zorunda. Böyle davranan biri sonuçlarına da katlanmak zorunda kalır.
Hey anne!
Yenge lütfen aç kapıyı.
Ama bugün senin doğum günün. Anne, lütfen aç kapıyı artık. İnsan doğum gününde böyle bir şey yapar mı?
Yenge, izin ver de doğum gününü kutlayalım lütfen.
Hadi ama aç artık şunu.
Doğum günü dileğiymiş. Hayır, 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 kapıyı açmayacağım. Hayır, olmaz bu.
Hadi ama anne.
Babam bana acımaz. Bütün gün burada saklanacağım. Hayatta çıkmam dışarı.
Çok iyi bir fikrim var. Ananaslı keke bayılır. Birkaç parça kesip koyalım.
İyi
O zaman hemen kapıyı açar.
Hadi, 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 hadi.
Mutlu yıllar.
Aa! Oh.
Tamam. Hadi yiyelim. Hadi hadi. gelin.
Evet, evet. Keselim de biz yiyelim.
Aa, bak gelmezsen bu pastayı yiyeceğiz ama.
Kesin pastayı hadi.
Hepsi burada
Hadi keselim.
Aa, bir dakika.
duruyor işte.
Sakın yemeyin. Kapıyı açıyorum hemen. Gitsem iyi olacak. Yoksa pastamı bitirecekler. Aa, bir dakika. Dışarı çıkmam için siz bana hile mi yaptınız? Doğruyu söyleyin.
Aa, hadi ama.
Hayır yenge.
İnat etme de dışarı çık. Hepimiz seni bekliyoruz.
Tamam, açıyorum, tamam.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Yenge, burada bizden başka kimse yok.
Evet, doğru. Kimse yok.
Hadi tamam, hadi içeri geçelim.
Hadi gelin.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun yenge. İyi ki doğdun yenge. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yenge.
Teşekkür ederim, al. Bu çok lezzetli. <laughs> Teşekkür ederim. Harikasınız. Biz seninle tam 2 kere akrabayız. Ben senin hem annenin kardeşiyim hem yengenim. Teyze anne yarısıdır. Bana anne yarısı de.
Evet, mutlu yıllar.
Ay. <laughs>
Biliyorsun, dün olan şey dünde kaldı. Hepsini unutalım artık. Doğum gününü kutlayalım.
Nasıl kutlayayım? Babam alt katta beni cezalandırmak için bekliyor. Korkuyla hiçbir şey yapılmaz. Gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağını beklemek çok zor.
Yenge, üzülme sen. Ben büyük babamla konuşurum. Eminim ki seni affedecektir.
Evet, konuş onunla. Kibarca ve içten konuş. Beni affetmesini sağla. Kurtar beni sevgili gelinim. Lütfen, sana güveniyorum. Lütfen, lütfen. Aa, bir dakika Foram. Aa, dur. Dur, hediyem nerede benim? Tamam, güzel bir pasta getirdiniz ama benim hediyem nerede söyleyin bakalım. Ben odada kilitliyim diye bundan kurtulduğunuzu mu sandınız siz yoksa? Doğum günleri niçin ki? Hediye almak için değil mi? Hadi bana hediyemi verin.
Alo?
Alo Bay Bhanushali.
Hastaneden arıyorum.
Dün getirdiğiniz kızın durumunda bazı komplikasyonlar oldu.
Hemen buraya gelmelisiniz.
O iyi mi?
Efendim lütfen biraz daha acele edin.
Tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu?
Gitmem lazım.
Birdenbire mi? Her şey yolunda mı?
Gönüllü anneyle ilgili bir şey. Gidince arar söylerim ben sana. Tamam mı? Teni. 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 Nereye gitti bu? Ne olmuş burada böyle?
Kaçsaydı daha iyiydi ama hala burada.
Ne diyorsun sen? Ve hepinize ne oldu böyle?
Bu sadece bize yaptıkları. Hepimiz rica ediyoruz. Lütfen onu geri götürün. Ayrıca hastane masraflarını da ödemek zorunda değilsiniz.
Ne diyorsunuz?
Biz hallederiz diyoruz.
O nerede şu an ha?
Efendim şu halimize baksanıza. Bizi ne hale getirdi.
Tamam, bakarım.
Acil kapısı şurada. Belki ihtiyacınız olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Teni, aç kapıyı.
Yeter artık. Git.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aç şunu hadi.
Sen orada duruyorsun. Sen de git. Herkes gitsin. Kimseyi istemiyorum ben. Herkes gitsin buradan. Burası nasıl bir yer böyle? Ne yapacağım ben burada? Çıkarın beni buradan.
Ne?
<laughs> Hey sana diyorum.
Dinle beni.
Böbreğimi sattınız. Bütün dünya Teni'nin peşinde. Para kazansam paramı kaçırırlar. Düşüp bayılsam hem de o haldeyken o zaman da böbreğimi çalarlar. Herkes bana karşı. <laughs>
Hayır bak beni dinle. Sen yanlış anladın her şeyi.
Böbreğimi çaldınız. Dışarı çıkmamı istiyorsunuz. Çıkınca başka organlarımı da satacaksınız değil mi?
Ne?
Evet, böbreğim yok. Böbreğimi çaldınız. Doğruyu söyle çabuk bana. Benden ne istiyorsun söyle. Bütün dünyadan bıktım artık. Herkes beni dolandırıyor. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Sen aklını kaybetmişsin. Böbreğini çaldıklarını düşünüyorsun ama eğer böbreğin çalınsaydı karnında yara izi olurdu değil mi Teni? Bu yaptığın saçmalık Teni. Herhangi bir yara ya da iz var mı? Kimse senden böbreğini almadı. Arabamın üstünden düştüm ve yaralandım. Ben de seni tutup buraya getirdim.
Tamam. Senin de benden alacağın bir şey olmalı. Yoksa beni buraya neden getirdin? Çünkü kimse kimseye sebepsiz yere bir şey yapmaz. Herkes kendi çıkarını düşünür. Sizin de bir çıkarınız olmalı ki bana yardım ettiniz. Söyleyin bana, çıkarınız neydi?
Teni, anlıyorum seni çok kandırmışlar ama ben sana bütün kalbimle tamamen içten dua ediyorum sana Teni.
Eğer beni işe almazsan seni buradan çıkarmam. Tam aradığın aday benim. Benim gibisini bulamazsın. Evet. Parth Bhanushali? Beni buraya sen mi getirdin?
Evet öyle Teni. Çünkü seni tanıyorum.
Evet. Tanırsınız. Çünkü ben sizden para aldım, öyle değil mi? İşte o parayı kız kardeşim Parul aldı ve beni bırakıp gitti. Beni dolandırdı. Bunu da biliyor muydunuz peki? Bütün hayallerim uçtu gitti. Aramızda böyle bir bağlantı var ama bu bağlantı sigortalı.
Teni, Amerika'ya mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Ben seni Amerika'ya göndermek için sana para göndereceğim Teni. Sana para vereceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Para mı?
Duydun mu? Sana para vereceğim Teni.
Çok para.
Evet, çok para.
Bunu biliyordum. Tanrı bana yardım eder.
Evet Teni, sana gerçekten çok para vereceğim.
<gasps> Bana çok para vereceksin. Seni delirttim, senden para aldım. Peki o zaman neden bana para vereceksin ki sen? Sana bu kadar şey yaptıktan sonra...
Bak, ben ne seni kandırıyorum ne de sana yardım ediyorum Teni. Sadece seninle anlaşma yapmak istiyorum Teni, hepsi bu.
Bu kadar para vermek için ne yapmamı istiyorsun? Arkadaş adam öldürmemi falan mı istiyorsun? Hadi bakalım söyle bana.
Ben senden yasal bir şey istiyorum Teni.
Tamam. Şimdi çabukça söyle. Teni parasız hiçbir şey yapmaz. Anladın mı? Hiçbir şey. Ha?
Teni, bizim şeyimiz olmalı. Bizim Shorvori ve benim...
Ha? Neden tutuldun? Eğer konuşma problemin varsa derin bir nefes al ve tek seferde söyle. Nefes al ve gerçeği söyle. Hadi. Ne istiyorsun? Hadi.
Tamam o zaman. Teni, bebeğimizin annesi olmak ister misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.